Evet, Sema Hanım'ın Eryaman'dan getirdiği yavru güvercin kendisi baktı, büyüttü. Buraya rehabilitasyon amacıyla geldi. Rehabilitasyon süreci tamamlandı. Gayet güzel büyüdü ve şimdi ait olduğu yere döndürüyorum. Hadi bakalım. Hadi. Bu bölgeyi zaten genel olarak kullanacakları için ve orada beslenme noktaları olacağı için şimdiden oraları tanısın. Bu da Ece'nin iş yerinde kedinin ağzından kurtardığı bir güvercin yavruydu. Burada büyüdü. Yaraları vardı. Çok ağır yaraları vardı. İyileşti. Yaraları geçti, büyüdü. Ve şimdi diğeri uçarken salıyorum. Şu sizinki. Öbürü aldı başını gitti. Ayağa kayıyor. Yerleşti. ODTÜ'de Setenay Hoca'nın bulduğu ve yani uçamaz halde bulduğu yetişkin bir güvercindi bu. Burada uçabilir hale gelinceye kadar işte tüylerinde bir takım problemler vardı, yapışkan şeyler vardı tüylerinde. Onlardan arındırıldı. Tüyleri yenilendi, düşürdü o kötü tüylerini ve baştan tüyleri çıktı, kanat ve kuyruk tüyleri. Ve şu an doğaya dönmeye hazır ve onu da gönderiyorum. Evet. Döndü. O oraya konacak. Baksanıza, konduğu yerde hemen başka güvercin var.
Aynen.
O sizin terasa çıkmıştı.
Evet.
Seyrediyor etrafı.